Bugün tüm dünya tarım sektörünün hayati önemini konuşuyor. Geleceğimizi tarım sektörü belirleyecek. Bu çok açık. Biz kuru taneli tarım ürünleri için gıda işleme makineleri imal ediyoruz. Ürettiğimiz makineler dünyanın farklı bölgelerinde kullanılıyor. Tonlarca ürünün işlendiği tesisler kuruyoruz.
Küresel bir oyuncu olarak üretimde en ileri teknolojileri kullanmak durumundayız. Sıfır hata ile üretime girmek, üretimde oluşabilecek hataları da minimize etmek istiyoruz. Bunu sağlamak için de güçlü teknolojilere ihtiyaç duyuyoruz. Biz tasarım ve modelleme için Autodesk'in ürün tasarım ve üretim platformunu kullanıyoruz. Autodesk Inventor gibi küresel iddiamızı destekleyen teknolojileri tercih ediyoruz. Böylece dünyanın neresinde olursa olsun müşteriye özel makineler üretebiliyoruz.
Autodesk altyapısının da desteğiyle Ar-Ge mühendislerimiz hiç boş durmuyor. Örneğin susam konusunda derin bir uzmanlığa sahibiz. Susamı tohumdan tahine dönüştürebilen bir makine tasarladık. Sahip olduğumuz Autodesk teknolojileri inovasyon yeteneklerimizi de öne çıkarıyor. Mühendislerimiz bu altyapı sayesinde tamamen müşteri beklentilerine uygun yeni ürünler geliştirmeye odaklanmış durumda.
Yeni bir fabrika yatırımı için de çalışmalara başladık. Bu süreçte bütün adımlarımızı Endüstri 4.0'a uygun olarak atıyoruz. Hedefimiz Autodesk gibi güvendiğimiz yol arkadaşlarımızı yanımıza alarak dijital dönüşüm yolculuğunda sağlam adımlar atmak.